Çok sıcak. But çok sıcak. Çok sıcak.
Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla, oyun arkadaşlarımla beraber Bursa'ya geldim. Bursa'da vakit geçireceğiz. Evet. Selam vermek ister misiniz?
Ben Klat, merhaba.
Kimse söylesene.
Neyini söyleyeceğiz ya? Açık
Herkes beni tanıyacak oğlum. Merhaba, ben Klat.
Merhaba, Rana Bey ben de.
Mor tişört. <laughs> Aşkım say hi. Who are you?
Merhaba, ben Alex. Çok sıcak.
<laughs> Otogarda şimdi Mustafa'yı bekliyoruz. Biz hepimiz kameraya konuştuk, Mustafa sen söylemedin. Kimsin sen?
Aa, ben Mustafa.
Nickini söyleyeceksin. Oyun arkadaşlarım dedim.
Zenof. Evet, ben Zenof. Çok iyi Valorant oynuyorum.
<laughs> Yalan.
Evet Klat, gün içinde ne düşünüyorsun abi? Ne yaptın bugün?
Bugün çok güzel bir gündü İskender'den sonra.
Verimli geçtiğini düşünüyor musun?
Gayet verimli geçti. İnşallah birazdan
Niye gün raporu alıyoruz?
Z raporu veriyorum şu an.
Bu Z raporu.
Birazdan da Açu'nun topunu sıktıktan sonra daha da rahat.
Var mı? Poligonda harbi heyecan var mı böyle?
Yok, askerden taze geldik.
ne yapacağım falan?
Eğimimiz ısınık.
Aa, çok iyi.
15'te 0 inşallah.
Gedson satıldığı konuşuluyor 20 milyona. Beşiktaş kalan 5 milyon olacak diyorlar. Ama Beşiktaş Gedson'u 6 milyon aldı. Zarar edeceksiniz yani 1 milyon. 6'ya aldınız.
Tamam.
5'e satıyorsunuz.
Nasıl 5'e satıyoruz oğlum? 20 milyonu falan gidiyor. 5'e bize geliyor.
Tam Onu size geliyor. Bankalar Birliği de 5'ine el koyuyor. Vallahi öyle.
Harbi öyle.
Vallahi öyle.
Satmayacağız kanka. Kullanacağız.
Bence de en mantıklısı.
Bence de en mantıklısı.
Senin takımla ilgili Donnarumma falan konuşuluyor.
Donnarumma iyidir ama geleceğini sanmıyorum.
Bizim Tayfur'u niye konuşmuyor?
Evet, Tayfur hakkında Ne düşünüyorsun?
Tayfur var kanka. Donnarumma'dan önce Tayfur var.
Tayfur bu sene o senesi mi yani Tayfur'un?
Bence o sene bu sene kanka. Sağ bekte ben bir Cafu tarzı bir şey bekliyorum.
Aa, çok iyi. Türk kafa diyorsun.
Aynen.
Evet, Donnarumma diyorduk.
Evet, Donnarumma'nın çok geleceğini sanmıyorum. O yüzden Ederson'dan devam.
Ederson'a devam diyorsun. Ayağı var zaten.
Oğlum konumuz futbola kaydı lan bir anda.
Evet, dur bir geleceğiz, açıya geleceğiz. Evet, size de gece bir patlamalar oldu, onu duydun mu?
Garnacho, Summerfield, sonra kim vardı?
Aa, çok iyi.
Şey gelecek Aynen ha.
Barcola.
Abi şey
Hangi takımlıydın?
Fenerbahçe.
11 sene şampiyon, 12 miydi?
15.
İnşallah darısı 13'e. <laughs> Burada söyleyeceklerim bu kanal için sıkıntı olabilir, o yüzden konuşmuyorum.
Abi Skriniar diyorlar size de, Galatasaray çalım diyorlar.
Skriniar'ı bir 50. defa falan aldık.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
haftadır. Her gün alıyoruz aynı öyle.
Açı Osimhen inmiyor. Bu noktada ne düşünüyorsun abi?
Osimhen'i indiremiyoruz.
2 Ağustos.
2 Ağustos mu diyorsunuz?
Nelson denen bir lavuk var. Giderse inşallah inecek.
Ne olacak abi 2 Ağustos? Ne var
Osimhen 2 Ağustos'ta gelirse kafamı sıkacağım çünkü 2 Ağustos benim doğum günüm. Çok lanet bir gün. 2 Ağustos'ta inşallah Osimhen gelmez, evet.
Aa.
Yani bu cumartesi inşallah gelmez.
Bir tarih belirliyor, farkında mısın?
Doğum gününde hatırlayacak ki Osimhen gelmişti Galatasaray'a benim doğum günümde diyecek.
Abi Mustafa burada bir taşta iki kuş oldu. Hem Osimhen geldi hem Klat'tan kurtuldu.
Aa, çok iyi. Okay, Alex, tell us something in German.
Hast du schon mal was von Datenschutz gehört?
Yere tut, tamam mı? Videoyu çekelim.
Ne dedin?
No, you can translate.
Aa, Yeah. <laughs> Evet, sen de Alex'le ilgili bir şey söyle ama Alex anlamasın. Türkçe olsun sen de.
Alex Türkçe biliyor ama nasıl söyleyeceğiz anlamayacağım.
Anlamayacağı bir şey şekilde.
Hepimiz aynıyız.
Ne anlatıyor, ne konuşuyor ya bu enayi gibi.
Anlamayacağı bir şekilde. Sen de beni çek, sormak istediğin bir şey varsa.
Bu tamam, bu kadardı, kapat.
Evet Mustafa, benim bir sorum var.
Evet.
Bu göbek ne zaman eriyecek?
Abi.
Abi body shaming yapmayın ya.
Abi ben 10 gündür buradayım. Kapattın mı?
Yok.
Ha.
Göbeği gösterdi.
10 gündür buradayım. 3,5 kilo verdim 10 günde. Bu göbek 3,5 kilo gitti.
İskender Hayır, duyumlara göre 2 porsiyon İskender yemişim, bu ne diyorsun?
Kaldı 6 kilo. Bu yalan bir info. Gerçeklik değeri yok. Hemen kendimi gösteriyorum fitlik.
Abi hemen bir
Gösteriyorum. Öyle oluyor. Çok olduğunu düşünmüyorum. Bir yağ şöyle yağ yanda var biraz simidimiz. O kadar.
Can simidi.
Can simidi. Evet, bu kadar.
Bu kadar mı?
Ben de body shaming yapmayayım diyorum ama soran bu.
Ne oldu ya?
Soruyu soran bu. Soruyu.
Ben ne sorusu sordum acaba?
Ne sordun sen?
Ben hiçbir şey sormadım ki, açı sordum.
Açı mı sordu? Pardon, açı doğru.
Bacağını gösterelim o zaman.
Doğru, evet abi, açı bacakları göster.
Şuradan.
Abi ne çok kötüsü body shaming yapıyorsunuz. Aşkım, they're doing body shaming.
You're a man, you can.
İşte bu yüzden Alex ya, işte bu yüzden.
I'm the only woman here.
Güzel kapanış oldu. Dur lan, çekme onu.
Niye?
Şey yapacağız.
Evet.
Sıkarken açıyı çek, açı yerde böyle topuğunu tutsun. <laughs> Topuğuna sıktım olsun sonra.
Video çekebilirim değil mi? Problem yok.
Az.
Çekmeyeyim mi?
Hayır.
Hayır. Adıma sıçtım.
Abi neredeyse herkesin ilk seferi.
Yandık desenize.
<laughs> Çiğdem,
İsimleri alayım.
Alex devam edelim.
Alex. Abi sıraya göre mi yapacaksın?
Evet, o yüzden
İlk ben mi atıyorum? Abi yok. Abi böyle bir şey olamaz. Poligona geldik. İlk atışı bana attırıyorlar ya. Are you excited?
Ne yaptın?
Lit.
Mustafa mı dedi o?
Mustafa dedi.
Hayır, seni yaptırdım.
Önce ben mi? Kim yazdın önce?
İlk önce Furkan'ı yazdı, sonra Ayşe, sen, Emir.
Abi gerçekten ilk ben mi yap deneyeceğim?
Arkadaşımızın
İnanılmaz. Can you give me hair tie?
Emre ile başlıyoruz şimdi.
Aa!
Şimdi arkadaşlar 7 kişiyiz. Evet. Çok güzel. Daha güvenli bir ortam olması için 2 2 atacağız.
2 2 tamam.
2
7 kişiyiz. Emre tek atsın o zaman. Tek.
Atarım.
<laughs> Emre tek kalsın.
Dörtlü de attırırım da tecrübeniz olmadığı için güvenli ve rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde atışımızı öyle yapalım. 7 2 2 yapalım. Daha güzel olacak.
Tamam.
Kimle başlayalım?
Tamam ben başlayayım. Ben de kullanacağım önce herhalde. Ay, çok ağır olmasın.
Ben size ikinci sırada alayım. Bir kulağın alışsın.
Ben yaptım daha önce.
Yaptım mı?
Hı hı.
Tamam o zaman. Sıkıntı yok.
İkinci, üçüncü seferim olacak.
Tamam.
Zaten kulaklık takacağım değil mi? Hangisini önerirsiniz? Ben bilmiyorum silah.
Valla ben şöyle söyleyeyim. Sana Sahra'yı öneririm. Olabilecek en rahat, hafif, tetiği rahat.
Tamam. Tamam, deneyeyim.
Alex PX9 Latin.
Is it good?
TTI Taran Taktik.
Bu daha mı iyi? Ben niye anlatıyorum? Daha hafif diye mi? Tamam.
I will take this one, the bigger.
Same like me.
TP9, SFX
Evet arkadaşlar, gerildim ben. Gerildim oğlum, vallahi gerildim lan.
Gerildim, baksana şuraya.
Oğlum ses biraz germedi mi?
Oğlum ateş etmediler daha, bekle.
Gerildin mi? Şakasız.
Hayır.
Sıfır mı? Yalan söyle.
%10, %15.
Kardeşim biz daha yeni Gabar Dağı'ndan geldik, o yüzden alışkınız. Çok sıktık dağda bazı insanlara.
Kapıdan girene kadar sıfırdı. Kapıdan girdiğimde böyle bir %15, %20 oldu.
Senin?
Yani bir %60 seviyesi.
Evet, ben de
Bu arkadaş JL'e benzemiyor mu? Counter Strike Go oyuncu, iki oyuncumuz JL.
Aa, GL diyorlar. Yorumlarda belirtelim arkadaşlar.
Ama saçım biraz uzadı ya.
Herkes kulaklık.
Asla çıkarmıyoruz değil mi? Hemen kulaklık alıyoruz arkadaşlar.
İstemiyorsun.
Şunu aldım.
Evet, şimdi atış yapacaklar. Ben çok gerginim. Bunları yerine ben gerildim. Ben gerildim.
Ben çok gerildim.
Ben şu an altıma bırakacağım, öyle bir geriliş.
Yani evet. Şimdi sıktan da yere atabilirim yani. Şurayı görüyor musun şu arkadaşın
Topukları birazdan yok olacak.
Aa, Evet, burada bir antrenman var.
Şu top bak tam şurasını sık.
Biz kulaklığımız olduğu için duyamıyoruz ama yüksek ihtimalle yine duyuluyordur şu anda. Taktikler veriliyor.
Konuşuyor mu?
Ben kendimi duymuyorum zaten. Ama
Burayı unutma. Burayı kesiyoruz arkadaşlar. Kestik.
Neyi konuşuyorsunuz siz?
Pot kırdı gerizekalı.
<laughs> Nasıl söyleyeyim?
Tamam söyleme. Dur da ben...
Atabilirsin.
Anam.
Çok. Burası alt değiştirme.
Bura alt değiştirme oldu harbi.
Burası alt değiştirme, ben sıkmıyorum. Ben vazgeçtim. Oğlum sıktıkça ben titriyorum.
Ben de o zemin titriyor oğlum. Ben 2 kilo bıraktım bu arada, benziyor olsun. Siz var mı size gerilim?
%80 oldu.
<laughs> Yüzde bırakıyoruz değil mi?
Çok korktum.
Ben de korkuyorum.
Ben oraya çıkmam.
Hayır çıkmam. Not bad.
Kulaklığına.
Ya ne bileyim, daha önce kullandığımda silah daha hafif gelmişti. Biraz garip geldi.
Ağırlığı boş ver, ses korkutuyor.
Bir de Alex sıktı, aklım çıktı Alex sıktıktan sonra.
Bunlar kağıdın orijinaline vardı yani. Çiğdem atmadan.
Aa,
Sen elini sıktın ya, ben arkaya zıpladım yanlışlıkla.
Bence de Alex'in
Ben röportaj yapıyorum. Sıradaki ikili. Abi orada gerici oldu ya.
10 vurmuş. 10 vurmuşsun. WhatsApp.
Ben tutamadım.
Toplayalım bir, toplayalım.
Yok 15'tir ya.
Hayır, çok var, çok var.
Say bakayım.
Var bayağı var.
Bak.
10 var. 9, 9, 18, 28.
28, 1, 2, 3, 4.
34, 40, 52.
Nasıl hesapladık ya? 24, 28, 52, 59.
Kollara baksana. <laughs> Ellere bak, ellere.
Ay, isimlerimizi yazalım.
Yazalım.
Kaç puan var?
Bir daha bir hesapla da 64 sanki.
Alex'in kaç?
Sayalım. Can I count?
1, 2, 3, 4, 5, 40, 107,
Gergin seviyesi kaçıyor.
113.
113. 110, 13. Senin eksik ama ona göre baksana. Ha, sen dışarı attın çünkü.
Ama dışarı da gitmiş.
Seninki 64.
I am not ready.
113.
113.
Falan hiç saymıyoruz değil mi?
Onları saymadık.
Aynen.
Puan saydık.
10 sayı yazalım.
Hayır, dışarı gitmemiş bu arada. Benimkiler buraya gitmiş.
O sonlara doğru bir korkma.
So much when you shot, I heard your bullet and then I was thinking like I didn't press and then it was boom.
Çıtaya bakacağım
Böyle. Allah açı.
99 oldu.
99 mu oldu orada?
Kim?
Açı.
Nasıl 99?
Heyecanı. Yüzde bırakmaca mı? Yüzde bırakmaca.
Birazdan akacak kanka.
Paçalardan sızmaca mı yüz?
Mermi yat.
Ben izliyorum şu an. Klat, heyecan seviyen yüzde kaç? Yalan. Valla.
Peki uçunuz sağ topuna mı sol topuna mı sıkar?
Aa lazım.
Yorumlarda belirtin bir dahaki. Sağ topuna soluna.
Oğlum ben açıya güvenmiyorum ya. Saklansak mı?
<laughs> Ben açıya güvenmiyorum bu arada. Niye bilmiyorum ama.
Ya we can hide. Bura saklanmacı oldu. Açı sıkıyor oğlum.
Şuradan izleyelim bunu geçen.
Buradan izlemeci. Dur dur ben şöyle yapayım. Buradan da geliyorsa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Shoulder mı? Kıvıl sistemi. Sol üstte bir koydu.
Gördün, fark ettin mi onu?
Oğlum hayvan şekilde sektiriyor bu açı ya. Tavana gidiyor açının sekme. Bakar mısın ya? Bravo açı!
Ben bıraktım ben.
Nasıl? Heyecan seviyesi nasıl?
Güzel yapmışsın oğlum. Buna da baksana.
Bacağım gitti şu an, ben çok
Çok mu kötü harbi? Oo, bravo.
Aynı yere. Eğimi görüyor musun bak, sabit, stabil.
Adam askere gitmiş, ben onluk vurmuşum.
Vay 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 vay, açıma bak.
Ben askere bir daha gidiyorum. Nasıl yardım? Şurayı bir onunla falan çarpacağız.
Harbi atarken daha mı gerici?
Ya ben Alex'ten korktum. Hiç beklemiyordum Alex'in ateş etmesini. Bir anda Alex bom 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 diye. Dedim ne oluyor dedim. Kendi
Bizden biri hopladı, görmen lazım.
Benim ayak gitti, gördün mü?
Bir de beni düşün. Elimde silah orada kaldım mal gibi. Ben mi ateş ettim diyorum. Alex diyorum.
Ben de dedim Metin alakalı.
Açı göster gurur tablonu. Helal be. <laughs> Emre'ye bak.
Ya yordun beni yemin ediyorum.
Yattı bir amına koyayım.
Lan ben yaptım lan, sen yaparsın.
Lan ben yapıyorum ya.
Vurur vurur maşallah.
Yaparsın yaparsın.
Emre birazdan altına bırak.
Hadi bakalım. Let's go.
Aynen.
Sen yarın öğlen gel, sen bittikten sonra. Abi silahlar dolu. Mesut komiser.
Mustafa'm bir tane dışarı çıkmışım ben. Mustafa bayağı iyi attın ha.
Bana dedi ki John Wick'e benziyorsun dedi bana.
Emir de çok iyi yaptı.
Emir de çok. Bunlar bizi kolpaladı ha.
Harbi. Abi ilk bana yaptırdınız.
Ama adam biliyor abi, abi biliyor.
Eğer dediğim lafı biraz tebrik.
Hayır dalga geçme abi ama ya.
Ya bunlar ilk sıkıyorum diye bizi yedi ya. Bunlar bizi büyük kolpaladı. Bunlar bizi büyük kolpaladı abi.
Bir tane daha yapacağım ya.
Kleven Bey, tutar mısınız kağıdınızı? Evet.
Kötü değil. Bakayım.
Ne diyorsun ya?
Ben full bacağı çalıştım.
Mustafa'm bakayım. Mustafa full gövdeye çalışmış.
Güzel güzel, Mustafa bayağı iyi.
Evet, kimde?
Emir.
Emir Bey bakabilir miyiz?
Vay, Emir de bayağı iyi.
Emir Bey.
Bana bak.
Evet, bu arkadaşlar ilk defa sıkıyorum dedi ve bizi.
Oğlum istediğim yok amına koyayım. Hepsini tutturmuşum ben.
Evet, bu arkadaşlar tutturmuş helal lan.
13 isabet, 12 tane boş.
Nasıl benim hepsi?
3 insan daha önce sıkmadım dedi. 3'ü Allah'ın yalancıları.
Oha, Mustafa'nın 3 tane 4 tane 10 var lan.
Oğlum Mustafa kazandı ki.
Yaptı.
Mustafa Bey lütfen yorumlarınızı alabilir miyiz Mustafa Bey?
Abi ilk defa geldim. Benim yeteneğim varmış buraya. Devamı gelecek.
Yerli John Wick diyebilir miyiz?
Diyebiliriz abi. Bana abi dedi girerken sen John Wick'e benziyorsun dedi. Ben abi yanıltmadım.
<laughs> Rane ve Emir, sizin yorumlarınızı alın.
Yani kolaydı. Beklediğimden kolay çıktı. Bir kere daha yapsam full yaparım.
Valorant poligonu mu, real life poligon mu?
Bu daha basit. Valorant daha zor.
Yorumlarınızı alalım.
Bayağı iyiydi abi. Ya biraz tetiğe yavaş çekseymişim, fullermişim.
Bakalım.
Aşağı gitmiş.
Ne oldu?
Anlamadım ki bitti.
What do you think, Alex?
Never shot with this German name Kim and Con. It's all lit up.
Teşekkür ederim. Daha güzel yaptım.
Evet, daha iyi.
İyi ki ısınmaydı diyebilir miyiz?
Oldu, ne yapayım?
Ya oğlum iyi ki vurdunuz ya.
Çocuğun tek başarısına bakar mıyız?
Sefer gel.
Yani şöyle bir başarım olsa ben de
Mustafa kaç senedir Valorant oynuyorsun? Düzenli olmasa da.
Valla çıktığından düzen değil ama çıktığından beri oynuyorum.
Bir dakika kameraya bir şey yapayım.
Mustafa'nın çalıştığı kuruma bakman lazım.
Çido DC. Çıkma vakti gelmedi.
Kamerası mı var?
Sabahtan beri ön kamerası var, daha yeni mi öğreniyorsun? Çok sıcak. Saçlarım yok mu kafamı sallıyor?
Benim var.
Duramadım.
Hey!
Halı sahada yapmıştım ya. Nerede? Burası ters gözlük oldu.
Ich sag Voila, es macht gar keinen Spaß, ja.
Bir oynamaya geldik. Oynamayan tayfa.
Çok güvenli hissettim oğlum, ne bileyim.
What do you want from me? Stop filming me.
Seni de biri geçer diye öyle değil, böyle konuşuyor diye.
Do you know Datenschutz?
I don't know. Ben Emir'leyim. Mustafa ve Klaven. Kim yener?
Yani bilmiyorum ya, Mustafa olunca
Bize ne tabii ki de. O ne demek ya?
Oha, ortağına güvenmedi.
Ben bu abi inanılmaz. Ben bu takımla oynamam.
Oha, ortağına güvenmedi.
Ben bu takımla oynamam.
Ben boşuna mı Emir aldım karşıma?
Bir karşıma biri gelsin, hiç de Emir gelsin karşıma.
Silver adamı verdiniz karşıma.
Katlamalı oynuyoruz değil mi?
Katlamalı, rekorlu, eşli, emmeli gömmeli.
Evet, kazananlar.
Üstüne 300 yedin ya.
Kazanan Emir ve ben.
Abi bir şey diyeceğim. Benim takım arkadaşım beni satarsa ben nasıl motive olacağım?
Kolaydı.
Nasıl sattım seni tam olarak?
Aradaki fark bir civarı.
Dur olmadı ya. Murphy kanunu diye bir şey var, biliyorsunuz siz bunu.
Murphy kim kanka?
Murphy kanunu abi, böyle bir adamın bir kanunu var.
Evet.
Oyun sana kötü el veriyorsa bundan sonra kötü verecek demek. Bu 101'in yazılı olmayan kuralı.
Abi benim ilk başta kötüydü bu arada. Sonra neler yaptım gördün.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
Bana değil çok şey gelmedi mesela.
Hayır bak Ha?
Bana değil çok şey gelmedi.
No, yalanını bana asıl hiç okey gelmedi. Okeysiz
Nasıl
Ya bu kız
oyun.
gelmeden gördüm ben seni elini görüyordum.
zaten senin bir şey bak, bu kız senin 5 kere okeyini
Nasıl iki el geldi zaten.
Tam gelmiş.
açtı zaten, doğru mu okey yanlış mı diye. 5 kere ben hatırlıyorum onu zaten.
Doğru. <laughs> Doğru. Ve geldik günün sonuna. Dönüş vakti. Did you like Bursa?
I love it.
That's nice.
But çok sıcak.
<laughs> Like everywhere. Can you say bye bye?
Haydi.
Haydi öptüm.
Haydi öptüm.
Bye bye.